Kerek'e gelişin ihanetini perçinledi. Yüce Tanrım kutsal kase.
Gözümüzün önünde yüce bir kral doğuyor.
Kale surlarını başka bir yolla yıkacağız. Nasıl? Lağım kazarak. Şam'da kargaşaya son versek de Beytülahzan orada durdukça başımızın üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanacak.
Selahaddin'e karşı çok daha güçlü duracağız. Ve Beytülahzan Selahaddin'in sonu olacak.
Selahaddin'i yeneceğine inanıyor musun?
Tanrı'nın zırhını kuşanan zaferden şüphe etmez.
Menzilimiz Beytülahzan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi 50. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Melik İsmail'in kurtarılmasıyla sonuçlanan operasyonun ardından Gümüştekin'le son yüzleşme yaşanır. Mila ile yaptığı ittifak Gümüştekin'i kurtarmaya yetmeyecek ve Selahaddin Gümüştekin'in cezasını kesecek. Selahaddin Kerek'ten önce Şam için tehdit unsuru olan bir kaleye yönelir. Hedef tapınakçıların karargahı Beytül Ahsan Kalesi'dir. Kerek'teki dengeler geçici olarak donmuş, Kudüs'e giden yol üzerindeki en stratejik tehdit artık Beytül Ahzen'dir. Selahaddin savaş meydanından değil, yerin altından yürütülecek zekice bir hamleyle bu kaleyi düşürmeyi planlar. Kale savunmasında karşısında bulduğu kişi Balyan'dır. Kral Baldwin'in yıllardır saklı olan kutsal kaseyi bulup ortaya çıkarmasıyla mutlak iktidarına herkes boyun eğmek zorunda kalır. Gay şimdilik krallık hayallerini ertelemek zorundadır. Kral Baldwin bütün güçleri birleştirip Selahaddin'e karşı koymak, ona hiçbir yerde geçit vermemek konusunda kararlıdır. Beytül Ahsen'i hep birlikte savunacaklardır. Eyyubi birlikleri tapınakçıların savunmasını aşmak ve Beytül Ahsen'i almak için surların altına lağım tünelleri kazarken düşmanlar da boş durmaz. Bu savaşın kazananı Kral Baldwin olacak ve Selahaddin ilk mağlubiyetini yaşayacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.